İlk defa
A lot of people today.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hocam.
Burada değil, biz de idmanlara gelemiyoruz.
Antrenmanlara gelemiyoruz.
Gelemediğimiz için.
Because we cannot come assist to the trainings that just we can see you here.
Bir de
We don't have open gate. We don't have.
Yani kapımız açık değil mi yani?
Değil.
Galibiyetler hasrettik ya biraz onun için. Galibiyetler bizim için de altın değeri.
This kind of victory are really crucial.
Yes, for sure. Yes, thank you.
Teşekkürler.
It's every game since we arrived, it's very important for us. And I would like to congratulations to my players and also to our fans for incredibly support. During this week we had a lot of problems with injuries, so we adapt to the players because most important that we are good every weekend. We struggling during this game a lot because of injuries, because of red card, but in the end we showed great character and we won a very, very important game today.
Bildiğiniz gibi geldiğimizden beri oynadığımız her maç çok önemli. Bugün de yine çok çok önemli bir maç oynadık. Ama hafta içinde bazı problemlerimiz vardı. Sakat oyuncularımız vardı. Dolayısıyla bu maç öncesinde bu oyuncular da bazı fedakarlıklarda bulundular. Oyuna bakarsanız oyun içinde zorlandığımız anlar vardı. Zorlandık. Oyuna tam anlamıyla istediğimiz gibi adapte olamadık. Sonrasında da maç içerisinde Macit'in gördüğü kırmızı kart, 10 kişi kalmamız. Ama ondan sonrasında takımım sahaya inanılmaz bir karakter koydu. Dolayısıyla onları tebrik etmek istiyorum. Aynı zamanda bugün burada stadyumu dolduran taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Bizi çok ciddi anlamda motive ettiler.
Sorularınız.
Hakan Çiftçi Hoca Kayseri'ye gelen 10. Maçı.